NATO ülkeleri Türkiye'den Rusya'ya karşı bir yaptırım, Rusya'ya karşı duruş isterse ve Türkiye bunu sergilemezse NATO'da Türkiye'nin müttefikleriyle arası aslında bozulma eşiğine gelecek ya da bozulacak denilebilir. Çünkü gidişat oraya doğru gider Türkiye bunu yapmazsa ve kabul etmezse. Peki bu İsrail'in saldırılarını Türkiye'ye açık hale getirir mi? Yani NATO'nun dağılımı gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Zarar görebilir mi NATO birliği?
Şöyle, evet zarar görebilir. Bu söyledikleriniz çok ciddi riskler Beyza Hanım. Yani çok güzel bir tahlil yaptınız.
Evet.
Çünkü İsrail bu işin dışında gibi gözüküyor ama içinde. Yani bizim NATO'nun içerisinde NATO ile aramız bozulursa ve bizi oradan NATO'dan Ukrayna üzerinden sıkıştırmaya kalkarlarsa İsrail bundan yararlanır mı? Yararlanır. Zaten yani bizi zaman zaman böyle, hatta içimizde de bazı tartışanlar var. Ben onlara hayret ediyorum. Türkiye NATO'dan ayrılmalı mı? NATO'dan çıkmalı mı? Asla böyle bir şeyin konuşulmaması lazım.
Evet.
Bu NATO'nun çok iyi olduğu ve bizim bütün taleplerimizi yerine getirdiğinden değil, hep konuşuyoruz. NATO'nun şerrinden korunmak için biz içindeyiz. Yani NATO'nun içinde olarak hani böyle şey olarak söylüyorum. Hani teşbihte hata olmaz. İşte düşmanını yanında tut derler ya.
Evet.
Elbette düşman demiyorum ama yani zaman zaman bizimle çok ciddi sorunlar yaşıyor.
Düşman potansiyeli diyelim hocam.
Biz NATO'daki dostlarımızdan zaman zaman büyük kötülükler gördük.
Evet.
PKK terör örgütünü devletleştirmeye çalışanlar NATO içerisinde bir arada olduğumuz müttefiklerimizdi.